Boşa kullanır mıyız diye düşünüyorum. Yok, kullanmayız. Tamam. Şu an level atlayabiliyoruz. Çok güzel. Ve ne lan? Ve level atlasak mı artık? Hadi ver bana bu gücü. Ver bana bu gücü. Ver bana bu gücü. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir VampirCraft bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere mağaradayım. Evet, mağaradayım. Şuradan biraz malzeme kasıyoruz. Bir özellik fark ettim ben. O özelliğimize geçmeden önce şöyle bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'umuza gelirsek sizinle beraber güzel güzel eğleniriz. Bu arada geçen videoda söylediğim speedrun'ı yani daha şu an kimse atmadı. Siz atabilirsiniz. Siz atarsanız. Şu an neredeyse kimse atmadı ekran görüntüsünü. Eğer siz atarsanız ödülü de açıklayayım. Benimle beraber bir tane videoda oynama şansınız olacak. Yani gerek Survival olur gerek VampirCraft olur. VampirCraft biraz zor olur ama hallederiz yine, merak etmeyin. Olmadı Sky Factory'de sizinle beraber mutlu bir şekilde bir bölüm oynarız diyorum. Devam edelim, biraz maden kasılacağım. Ondan sonra artık yeni level atlamaya gitmem lazım diyecektim. Artık level atlamam gerekiyor. Bu arada fark ettiğim yeni özellik de özellik değil aslında ama şu. Yok yok, bu değildi. Şu, bir dakika. Ah bakın. Yanmıyor. Hatta yüzüyor itemler. Şaka gibi ama evet gerçek. Tekrar göstereyim. Bakın gördüğünüz üzere bir süre sonra geliyorlar. Yani lav itemleri yakmıyor. Güzel aslında, teknik olarak güzel de mantıksız olmuş diye düşünüyorum. Şöyle aşağı doğru bir ineceğim önce. Aşağıda bir şey var mı diye bakmak istiyorum. Şöyle elmas bulamadım hala bu arada. Keşke elmas bulabilsek. Diyeceğim, demir varmış. Demir lazım olur. Gel bakayım. Çok güzel. Başka bir şey var mı? Demir var. Bu arada büyük madene çıktık yine. Bayağı bir demir var. Oo. Çok güzel. Bu bizim geçen geldiğimiz yerin devamı mı? Hiçbir fikrim yok. Redstone lazım olur mu? Olabilir aslında. Alayım biraz. Bütün her yeri kıracağım gibi. Aa, bütün her yeri kırıyor. Aa, bir dakika. Bana saldırmıyorsun değil mi abi? Tamam, sen saldırmıyorsun. Ve ilk elmasımızı 1 2 envanterimiz doluymuş. Aa! Bir dakika. Lav beni yakıyor mu? Yakıyormuş. Ya maalesef bütün altınları attım. Aferin bana. Bir de üstüne yanıyoruz. Hades. Şöyle hemen bir can yenilememizi açalım. Boşu boşuna yemek vermeye gerek yok. Bakalım kaç tane çıkacak. Ice Shard. He, anlamadım. Throw you Frostwalker. Frostwalker diyor bana. Ama cidden anlamadım olayı. Niye Frostwalker diyor bana? Bir dakika, suda şaka yapıyorsun diyeceğim de yok. Aa, şunu kırmam lazım. Aa. Hızlıca kaçmam lazım. Kızdı. Az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk. Bir an öleceğimi düşündüm. Gerçekten çok korktum. Ama yaşıyorum. İşte hayat bu. Fazlalıklarımızı bir atalım. Geç bunları. Aa, bir şey attım. İnsan kalbi yansaydı cidden ağlayabilirdim. Niye kaskın bir şey? Hemen yarası olalım. Geri kalan elmaslarımızı da alalım. Ne oluyor lan? Hemen. Kaç tane elmasımız oldu? 13. Keşke servet kazmamız olsa ama maalesef yok.
16. Var mı başka elmas? Selamünaleyküm. Evet, siz dönüşemiyorsunuz tabi. Başka elmas görünürde yok diyecektim. Bu ne? Mineshaft. Yok. I'm mine. Değişik bir şeyler. Çok güzel. At mı? He, zombi kurusu. Elmas abi. Var mı başkası? Yok. Devam. Altınları toplamam lazım. Dur şöyle bir dönüp dolaşayım. Bu şekilde hiçbir elması kaçırmamış oluruz. Şurada daha altın varmış. Çok güzel. Bu bölüm iki kere ölmekten kurtulduk diyebilirim. Dikkat etmemiz gerekiyor. Hem de çok dikkat etmeliyiz. Seriyi bitirmek istemiyorum. Bu arada seride kaçıncı gündeyiz? 21. gündeyiz. Çok güzel. Yani iyi gidiyoruz aslında. Fazla hızlı da değil, yavaş da değil diyecektim. Ben sana baktım mı? Yok aman abicim, ben sana bakmadım. Ölmek istemiyorum. Biz zaten sanırım buradan geldik. Burada bir yerde şey vardı mı yoksa? Neyse biraz daha altın toplayayım ben buradan. Öyle çıkayım. Yukarıda görüşelim. Evet, evimize gelmiş bulunmaktayız. Güzel bir maden olduğu söylemem ama güzeldi yani. Bu neymiş? Attack damage alt diyor. Yani kalsın, belki güzel bir şeydir, bilmiyorum. Burada bu kalp aksılımızın yerine geçmiş. Nasıl oldu lan o? Aa, bu kan kılıcı. Tamam, bunu kanla şarj edebiliyoruz sanırım. Pek emin değilim. Eğer öyleyse çok güzel. Şarj ederiz bunu daha sonrasında. Bize hız mı geldi? Aha bir dakika, biz niye hızlı? Yok, biz normalde de hızlıyız. Doğru, biz vampiriz. Şimdi elimizde bayağı bir altın var. Şu altınları hemen bir şey yapmak istiyorum. Kaktüs burada. Niye ben kaktüs pişirmişim ki? Altınlar nerede? He, buradaymış. Dediğim gibi göremiyorum. Başka altınımız yok mu? Biz bu kadar az mı altın? He, doğru, çöpe bazılarını atmıştık. Ha yok, burada var. Tamam, varmış. Şimdi yapacağımız şey ritüel yapacağız. Bunun için bize vampirizm modundaki şeyler gerekiyor. Bu ara biraz tuğla da topladım. Yanlış bilmiyorsam ilk olarak kan kaidesi yapmamız lazım. Yok, bunu yapmamız lazım. İnfüzyon sunağı. Bunun için obsidyen lazım ama obsidyenimiz yok. Ben gidip obsidyen alayım. Daha bunun için önce bir tane elmas kazma yapmam lazım kendime. Harcamak istemiyorum elmas kazmayı ama yani yapacak bir şey yok. Harcayacağım. Tahtamız yok mu? Tamam, elmas box yapayım. Umarım envanterimde şeyde bir çantada vardır. Nice. Şimdi hemen bir tane kürek, bir tane balta, bir tane de kazma. Çok güzel. Şimdi paxel yapabiliyoruz olmamız lazım. Diamond paxel. Mükemmel. Şimdi umarım bununla şey kazabiliyorumdur. Gece olması lazım. Şöyle hemen bir gece yapalım. Bakayım 10 tanesini pişirmiş bile. Şöyle bir gece olsun. Rahat rahat uçabilelim. Gece olmak üzere bakayım. Bunu pişmesini bekleyeyim. Hatta bu pişene kadar gidip gelir miyiz? Yok ya. Demirlerim de pişsin. Bu arada şöyle soyayım ya. Soyulmuş daha güzel. Daha çok seviyorum soyulmuş olunca. Tamam, mükemmel. Hadi bakalım gidelim obsidyen kazalım. Buraya gelmiş bulunmaktayız buraya. Buraya artık obsidyenlerini sömüreceğiz ama Şimdi anlamadım, bunlar ne acaba ya? Bunlar kanat mı acaba? Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız da çok teşekkür ederim. Unutmayın, Discord'daki yarışmamıza hala katılmak için çok geç değil. Kaç tane oldu? Oo, 64 tane olmuş. Bir 64 daha bence güzel gider. Bir 64 daha çok güzel oldu. Daha sonra lazım olursa tekrardan gelirim almaya. Şöyle evimize gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bakalım yapabiliyor muyuz? İnfüzyon sunağı. Çok güzel bir tane yaptık. Şimdi bana sanırım bu şeylerden gerekmiyor ilk bölümde ama ben yine de yapacağım. Bu arada bu ne? Kan kabı. Biraz bundan yapmam gerekiyor. Sanırım 1, 2, 3 oraya. Sanırım şu an yeterli. Bakalım. Hemen aşağı infüzyon sunağımızı yapmaya gidelim. Şimdi nereye yapacağız? Tabii ki de buraya yapacağız. İlk sanırım şöyle bir şey yapmam gerekiyordu. Umarım yanlış yapmıyorum. Olması gereken şekli biraz değişik değildi aslında. Yok, gayet normal. Yani bunu 1, 2, 3 koydum. Buraya 1 boşluk, 2 boşluk, 3 boşluk. 2 koydum. 3 koydum diyorum. Aynısını buraya da yapacağız. Yani inşallah çocuk böyle gösteriyor. Çocuk dediğime bakmayın. Gerçekten çocuk çünkü. Ya doğru yapmıyorsa diyecektim. Korktum yani. Şimdi bir de bize şey gerekiyor. Bu bunlardan sunak ipucu. Sunak ipucu ne lan? Ve bu da 4. Çok güzel. Sanırım şu an ama az önce doğru diyordun. Bir dakika, neyi yanlış yaptım ki ben acaba? İçine altın blok mu koymam lazım? He doğru, içini doldurmam lazım önce. Bir içini, tamam, içini doldurayım. Belki o yüzdendir. Umarım o yüzdendir. Yoksa büyük fail yaşayacağım. Ha, bu modu ben zamanında Burak'dan falan izliyordum da unuttum ya. Maalesef unuttum. Ve çok güzel. Şu an ritüel doğru. Aynen. Tamam artık. Başka bir şey isteyeceğini sanmıyorum. Şimdi benim içine biraz kan koymam gerekiyor. Bu kandan istemiyor ki bu. Level 1 kandan istiyor. Ben şu an bunu koysam. Ama sanırım insan kalbiyle atlayabiliyorum. Bir dakika. Bakayım. Böyle olmayacak. Ben ne kadar beceriksiz bir insanım ya. Bu ritüel için T'nin S'si eksik diyor. He. At bunu, at bunu. Şu ritüeli yapalım artık. Şu kan vampir kitabından acaba ondan mı istiyor? Bir dakika. Tek gelsin sen şöyle. Bizde vampirin kitabı. Aa, Lamia. Bu galiba. Bunu boşa kullanır mıyız diye düşünüyorum. Yok, kullanmayız. Tamam. Şu an level atlayabiliyoruz. Çok güzel. Ve ne lan? Ve level atlasak mı artık? Hadi. Hadi ver bana bu gücü. Ver bana bu gücü. Ver bana bu gücü. Ve 5 level bir vampiriz artık. Kan kültü. Kültü. Kan kültü ne be? İnfüzyon sunağında bir ayin yap. Şu an çok güzel hissediyorum. Çok güçlü hissediyorum kendimi. Yeter bu kadar ya. Şimdi bir dakika, hemen şuradan bir ne verebileceğimize bir bakalım. 2 beceri puanımız var. Çok güzel. En son bu kalmıştı. Bu ne? Bunun... Aa, ne yaptım? Oo, çok güzel. Teleportu da açtık. Teleport nasıl işliyor? Ah, bir dakika. Ah, çok güzel. Aa, yok artık. Duvarın arkasından da mı? Bir dakika, ben şu an istediğim her yere ışınlanabiliyor muyum yani? Yani şaka yapıyorsun, bir dakika. İstediğim... Aa! Uzaklık fark etmiyor mu? Ben neredeyim lan?
Kaç kaç kaç. Oha, bayağı bir mesafesi var bu arada. Abi sen şaka yapıyorsun. Bu benim var ya çok işime yarar. 500 peki ben level atlarsam abi. Ama hadi. Ama hadi. <laughs> Peki ne kadar uzağa? Yok, renderladığı kadar öyle mi? Hmm. Aynen renderladığı kadar. Mesela şuraya gönderir misin beni? Yok. Yani bu ışınlanma acayip mükemmel oldu benim için. Ve istediğim gibi kullanabiliyorum sanırım. Gece olması gerekiyor mudur bilmiyorum. Sen şu an bana geldiğini sanıyorsun değil mi? Vaz mı geçtin lan benden? Ama ben senden vazgeçtim. Mesela bu atı mı emcükleyeceğim? Hop yanındayım. Kaçamaz benden artık. Bunu biraz daha alışırsam diyecektim. Yarasaya dönüştük. Bu ne böyle? Bu nesin sen? He, sen bundansın. Seni şöyle bir kırayım. Yani bir işe yaramazsın ama. Golden Bridge. Aa, bu güzel gibi. Mesela şu an buradayım ya. Şu an buradayım. Ama dön. Aa, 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 aa. Oo, bu arada 2-3 defa ölmekten kurtuldum az önce ışınlanarak. Bekleme henüz bitmedi. Nasıl bitmedi? Can yenilemeyi açalım şöyle bir. Tamam. Altın bir işte sizi tutabiliyor muyum? Dur bakayım. Abi bir dakika. Şu an sen... Bir dakika, evcilleştireceğim galiba. Dur, sen benim olacaksın. Dur. Sen benim olacaksın. Gel buraya. Acaba böyle mi evcilleşiyor bu? Altın bir iç falan diyor da. Ve evet. Evcilleştirdik. Mükemmel oldu bu. Tamam bir dakika. Seni ben şu an mesela eğer olmadan süremiyorum değil mi? Mesela eğerim varsa diyelim. Oo bir dakika, nasıl yani ben seni koşarken emebiliyor muyum? Yok. Biraz fazla hızlı, güzel. Koşuşu biraz yavaş. Ay koşuşu demişim. Zıplaması biraz 3-5 para etmez ya. Tabi biraz fazla hızlı. Oo, bayağı hızlı. Mesela şu an güneşten etkileneceğim ben. Artık güneşten de etkilenmiyorum. Rahat rahat gidebilirim. Peki sen bağlayabiliyor muyum ben? Yok. Sen sadece şey içinsin. Yani hiç yoktan iyidir. Arada bir emcüklerim bunu. Arada bir emcükleme ekranı geliyor ama geri gidiyor. Lafımı geri aldım. Zıplaması da iyiymiş. Tamam At Bey, siz burada at, artık hanımefendi mi bey misiniz nesiniz? Siz buradan gitmiyorsunuz. Ama şu eğeri geri alacağım tabii ki de. Evet, bu bölümü o zaman şöyle bir dışarıda son kez ışınlanarak bitirelim. Bir tane tek boynuzlu atımız oldu. Bir tane şey, arkama bakarak ışınlansam yok. Bir tane atımız oldu. Bir tane şeyimiz oldu. Artık ışınlanabiliyoruz da. Şimdi bu level'ımı geliştirmem bakayım benim şu herhangi bir şey açabilecek miyim? Acaba level'ımı geliştirsem açabiliyor muyum? Bence açabiliyor olmam lazım. Aynen açabiliyorum mesela. Ama bunu açamam bir dahakine. Bir sonraki level vampir öfkesini açabilirim. Vampir şeyini açabilirim. Değiştirmeyi açabilirim. Hasar limitleyici. Hı, tamam peki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.